Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynayacaktık ya, unuttum.
Raging 3.
Real Racing 3'te sizinle beraber. Hatırlarsanız drift bölümü çekmiştik sanırım.
Evet.
İşte o drift bölümünden, bundan drift bölümünden sonra ne çekeceğiz ya? Bize söyler misin?
Tekrar tanıtacağız. Mustang BMW'den önce tabii ki de şeyi çekeceğiz. Şimdi yeni aldığımız arabamızı, arabayı hepiniz biliyorsunuz. Ama bilmeyen videoyu direkt önünüzde izlemenizi tercih ederiz. Bu arada bu videonun seslerin kısılmasını isteyenler varsa, müziklerinin kapatılmasını da canlı rapler koyulmasını isteyenler, yani hangi müzik türünü isterseniz yorumlarınızda atın. Biz onu düşüneceğiz. En çok hangisi geldiyse onu koyacağız müziğini.
Arkadaşlar bir de Minecraft normal modsuz Survivor oynamak istiyorsanız onu da bize yazabilirsiniz.
Eylül'de online oynayacağız Modsuz Survivor'ı. İşte bu Ford Mondeo'muz. Rengini siyah yaptık. Allah cezanı vermesin, oyundan çıktık. İyi mi?
<laughs>
Aa, şarja takıyorsun. Gel. Arkadaşlar şimdi Mondeo'muzda bir test sürüşüne çıkalım. Bu arada Toyota'da almayı düşünüyoruz. Hemen şuradan. Aa, ilk ben Fox'u tanıtacaktım ya. Fox orada değildi ki arkadaşlar. Hemen giriyoruz.
Diğer bölümde alırız şeyleri.
Hemen giriyoruz. Don't girdik. Hemen buraya giriyoruz. 20 yap.
Sen hiç %100 yaptın mı ya bunu?
Bu oyunu bitirmiştim ben. Şimdi tekrar yükledim.
Bir de bir oyun vardı, adı neydi? K başlıyordu. Class mı neydi?
Clash of Clans diyorsun Arda.
He. Onu çekeceğim.
Onun da videosunu çekelim. Driftimizi açıyoruz. Kurusun. Çekin. Aa galiba. Heh, bu Mustang Customers diyor. Renklerde bir şey gelmiş. Hemen ona bakıyoruz arkadaşlar. Winston John Free.
Ya bir de sen oyunu güncelledin mi? Hani güncelleme.
Oyunu güncellemedim daha. Güncellemek niyetim değildir. Bilirsin Arda beni.
Yani.
Arkadaşlar bu önemsiz bir şeymiş. Ben sizi beklettim biraz. Hemen fokusumuz. Rengi berbat bir rengi var ama araba güzel. İlk önce FPS TSP moduyla süreceğiz. FSP ve TSP modunu kullanacağız. İlk önce FSP modunu, daha sonra TSP modunu süreceğiz. Hemen şimdi driftimize başlayabiliriz. Bu saniye ama ben saniyeye hiç önem vermeyeceğim. Arabanın özelliklerini, kayma özelliklerini, hızını tekrar tekrar göstereceğim size.
Yani
Bir de bir şey söyleyeceğim. Eğer bu video 15 dakikaya geçerse biz bunu her araba için ayrı bir bölüm yapacağız. Bu video diyelim 15 dakikaya geçti Focus'taki her şey. O zaman biz bunu bir de diğer arabayla ayrı ayrı bölümler yapacağız. O Mustang'i geçemeyiz hayatta.
Mustang'de mi?
Evet.
Ha, geçemeyiz hayat.
Ama yarış değil tabii ki de. Biz bunu şu an FPS modunda sürüyoruz arkadaşlar. Hemen şurada bir kayayım bakayım. Bu arabayla hiç drift denememiştim. İlk defa sizinle deneyeceğim.
Driftleri nasıl şimdi?
Oo.
Gösterir misin? Yani nasıl driftleri? Güzel mi?
Hemen bakıyoruz. TSP modu işte. Gördüğünüz gibi araba manyak kaymış. Hemen şöyle dönelim. Gördüğünüz gibi araba oradan başlamış. Ta nereye kadar kaymış. Hemen FPS modunu alıyoruz aracımızı. Dönüyoruz. Bas gaza. Hemen döndük, basıyoruz. Tam bitiş noktasına gelirken geri döneceğim. Orada da TSP çekeceğim. Bu araba Ford Mondeo gibi 120 rahat basmıyor. Hemen buna da bakıyoruz. Bu da iyi kaymış biraz.
Bu hangi mod? FPS mi?
Mod değil bu. Bu TPS.
TPS. TPS ile bize drift gösterir misin?
Evet, onu göstereceğim zaten şu yarışımıza hemen yarış pistine yaklaşalım. Hemen orada da bir drift atacağım. İyi bir drift. Hemen bu driftimizi gösteriyoruz.
Yani bu böyle yerde drift atar mısın? Bu hangi şey? TPS.
TPS.
TPS. TPS'de bize drift'i aslını gösterir misin?
Öyle yapacağım zaten şu an.
Bir tane drift görelim senden yalnız.
Araba dönmüyor.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Hemen TSPS'de hemen drift gerçekleştireceğiz. Ters yön uyarısına bakmayın. RS'dir bu aracımız. Gördüğünüz gibi driftimiz budur.
Şöyle bir tane daha drift atarsın.
Tamam, halledeceğiz Arda. Sakin ol, ben hepsini planladım.
Şurada drift atabilirsin.
Araba manyak kayıyor. Arkadaşlar. Şimdi hemen ben yapıştırayım. Oradan döneyim. Arkadaşlar buradan hemen dönüyorum. Yarışın başladığı yere gideceğim. Hemen orada bunu bitireceğim. Bunu şey olarak bunu da full TPS'de geçireceğim. Hemen basıyoruz gaza.
Oy, vurduk mu?
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Bu araba yarışında vurduğunda araba daha yavaş mı gitmeye başlıyor yoksa aynı mı?
Yo, aynı. Hemen şurada da size bir drift çekiyorum. Ve yarış kapanmadı. Herhalde tam oraya gideceğiz. Buyurun arkadaşlar, bir drift daha gerçekleştirdim. Ve tamamdır, yarışımız bitti. Bu araba böyledir. Şimdi hemen izleyelim mi? İzleyelim nasıl yaptık bakalım. Bu arada bu kamera açılarını ben ellemiyorum. Oyun otomatikmen kendisi değiştiriyor. Wow, drift güzel oldu. En güzel driftimiz buradaki driftimiz.
Burada saçmalık etmişiz.
Neden?
Gördüğüm gibi. Yani normalde de dönebilirdik ya. Hadi drift yapmak için.
Evet.
Arkadaşlar aynı zamanda ne istiyorsanız bize yorumlardan söyleyebilirsiniz.
Aynen. Biz en az bir ay içinde de mobil uygulamamızı tasarlayacağız ve Google Play'e sunacağız. Burak Oyun'daki gibi adımız Gezen Oyuncu olacak. Logomuzu biz hemen biz sizi yani
Batman.
Batman yapacağız. Ha, bundan sonra da Batman Arkham çekeceğiz. Arkham hangisi olduğunu bilmiyorum. Arkham Knight olabilir. Onu çekebileceğiz tablette galiba. Yükleyeceğim onu. Onu çektikten sonra da
Korku oyunları.
Superman, Outlast gibi oyunları çekmeye başlayacağız.
Aynı zamanda korku oyunlarında ne zaman çekmeye başlayacağız?
Aynen.
Onu sen.
Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Korku oyununda mobil uygulamamız çıktığı zaman çekmeye başlayacağım. Çekmeye başlayacağız. Bu videonun da burada sonuna geldik. Bu video için en az 300 like bekliyoruz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşmek üzere.